Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde kent meydanında bulunan ağaca oğul veren arılara arıcı kıyafeti giyen itfaiye ekipleri tarafından müdahale edildi. Kentte her gün binlerce kişinin geçtiği Şehit Er Rahmi Koldan Meydanı'nda bulunan bir akasya ağacının dalına oğul veren arıları gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Meydana gelen itfaiye ekipleri arıların sokma ihtimaline karşı arıcı kıyafeti giydi. Caddedeki trafik de polis ekiplerince kesildi. Bayram alışverişi için çarşıya çıkan vatandaşlar ise itfaiyenin arı kurtarma çalışmalarını merakla izledi.
Bak direkt salla da kapat, salla da kapat.